Gel.
Müsaade var mı komiserim?
Gel.
Ben Cemal Göreçki'den şikayetçi olmuştum.
Bir dakika. İlyas Teret. Seni darp edip evini bastığını söylemişsin.
Evet. Yani bir yanlış anlaşılma oldu. Biz kavga ettik. Ben de şikayetçi olmuştum ama bu meselenin daha fazla uzamasını istemiyorum. Şikayetimi geri alacağım.
Birden vazgeçtin yani.
Evet öyle.
Tamam. İfade verip imzalaman gerekiyor. Yan odaya geç alsınlar.
Tamam. Ha. Komiserim. Cemal Göreçki'yi hemen bırakırlar mı?
Evet, neden sordun ki?
Hiç. Öyle. Kolay gelsin.
Kızım, Ali Göreçki nerede yatıyor?
Hemen bakıyorum.
Çabuk!
Şu anda yoğun bakım ünitesinde ileride solda.
Safiye abla! Safiye abla!
Ali'ye ne oldu? Kaza geçirmiş dediler. Durumu nasıl?
Vallahi Gülizar durumu ağır gülüm. Oyalama beni ne olur. Bak daha anam bulmam lazım ya.
Ben de geleceğim. Ben de görmek istiyorum Ali'yi. Son bir kez dünya gözüyle göreyim. Bak durumu ağır diyorsun.
Kız sen ne diyorsun? Allah gecinden versin. Ne demek son bir kez dünya gözüyle göreyim ya? Sen gelme. Zaten şimdi Mavi gergindir. Bir de seninle uğraşamam. Sana çatmasın.
Ama ben de görmek istiyorum Ali'yi.
Gülizar, ablam ben sana uygun bir zamanda haber veririm. Bırak kolumu ya.
Gözün aydın, serbestsin. Hakkındaki şikayet geri alınmış.
Ne? Ne diyorsun ya? Kafam buluyorsun benimle. İlyas gebersen bana iyilik etmez ya.
Vallahi ucuz yırttın. Haneye tecavüz, darp, yaralama hepsi var şikayetinde. Sağlam bir ceza alırdın. Çoluğuna çocuğuna acıdı herhalde.
Yok. Acımasına acımaz da. Allah Allah. Ya tamam neyse ne ya, hadi ben gidiyorum.
Dur, nereye gidiyorsun? Daha telefonun içeride, imza atmadan gidemezsin.
İyi tamam hadi o zaman ya. Kardeşim hastanede ne oldu ne bitti bilmiyorum zaten. Hadi.
Ya bravo ya yenge. Ya iyi ki annemin yanından ayrılma dedik ha. Zaten Cemal abim kayıp, bir de şimdi annem. Ya burada kaç tane dertle aynı anda başa çıkalım ya?
Uf, gelme üstüme İsmet ya. Allah Allah, yatacağım uzanacağım dedi. Ben nereden bileyim ergenler gibi evden kaçacağını?
Telefonu çalıyor çalıyor açmıyor ya.
Ya baba hani Ali'ye haber aldı desem çoktan gelmiş olması lazımdı.
Yok kızım sağ ol.
Al kızım su iç bir lokma. İstemiyorum ben.
Ali! Ali'm nasıl?
Ya.
Nasıl Ali?
Refika, sen niye tek başına çıktın ya?
Sen nasıl saklıyorsun benden bunu? Nasıl saklıyorsun benden bunu? Ben anayım, ana.
Ya doktor stres yapmasın dedi ya. Ondan söyleyemedim Refika.
Ya anne aşk olsun, yemin ediyorum aklımı aldın ya.
Anne sana kim söyledi ki ya?
Oğlum hayatta mı? Hayatta mı? Bir şey olmadı değil mi?
Yok olmadı. Yoğun bakımda yatıyor ha orada.
Ah, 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 ah yavrum. Ah kurban olayım, ne oldu sana? Ah oğlum. Ah.
Tamam sakin ol, sakin ol.
Ali oğlum iyi olacak Refika Hanım. Kurtulacak. Yapma böyle. Bak hepimiz dua ediyoruz burada. Söyleyin bana. Söyleyin bir doktor gelsin. Anlatsın oğlumun derdini.
Tamam iyileşecek. Tamam. Tamam.
İsmet.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ne oluyor Fazıl Bey?
Kalbi durmuş. Damardan hemen adrenalin verin. Şok cihazını hazırlayın.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorlar?
Baba ne oluyor abime? Baba ne oluyor abime ya?
Yok, yok, yok. Hayır.
Çekilin. 1, 2, 3.
Nabız yok.
Doz arttır.
Hazır.
Çekilin. 1, 2, 3.
Nabız yok.
Doz arttır.
Hazır.
1, 2, 3.
Ya ne oluyor? Ne yapıyorlar Ali'ye? Biri bir şey desin ne olur.
Galiba şok gibi bir şey veriyorlar. Kalbim mi durdu anlamadım ki.
Oğlum gidiyor Fazıl Bey, bir şey yap yalvarıyorum.
Kurtaracak.
3.
Hayır. Ali ne olur dayan.
Niye kalbi atmıyor baba? Ölüyor mu Ali abi? Oğlum yapma, oğlum yapma ya.
Yapma ne olur.
Dayan oğlum, dayan aslanım.
Ne olur Ali ne olur dayan. Ne olur Ali ne olur benim yüzümden.
Dur geliyorum. Korkma.
Anne, anne dur, anne dur, sakin ol. Niye böyle yapıyorsun? Bir bekle.
Bırakma Ali, dayan.
Bu niye atmıyor kalbi hala ya?
Kurtar benim oğlumu Allah'ım, canımı al ya Rabbim. Allah'ım onun öldüğünü gösterme bana, yalvarıyorum.
Kurtulacak Refika, kurtulacak.
Ne olur biraz daha dayan, ne olur ölme.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.